Merhaba, ben Yusuf. Bugün cüzdanlarımızdan cep telefonlarımıza, iş hayatımızdan hayallerimize kadar her yere sızmış bir sistemi konuşacağız. Kapitalizm. Evet, şu hepimizin içinde yaşadığı ama bazen fark etmediği, bazen de sinir olduğu sistem. Peki bu sistem insanlığın motoru mu yoksa eşitsizliğin kaynağı mı? Hadi gelin hem tarihine hem de perde arkasına bakalım. Kapitalizm, üretim araçlarının özel mülkiyete ait olduğu, mal ve hizmetlerin serbest piyasada alınıp satıldığı bir ekonomik sistemdir. Yani bir fabrika, bir şirket, hatta köşedeki bakkal, hepsi özel kişilere ait. Devletin işi ise çoğunlukla karışmamak ya da en azından teoride öyle. Temel mantık şu: İnsanlar kendi çıkarlarını kovaladıkça aslında topluma da fayda sağlarlar. Bu fikir özellikle 18. yüzyılda ekonomist Adam Smith tarafından popüler hale geldi. Onun görünmez el teorisine göre piyasa kendi kendini dengeler. Tabii bu kulağa çok güzel geliyor. Ta ki birileri tüm pastayı yemeye başlayana kadar. Kapitalizmin kökleri Orta Çağ'daki ticaret ağlarına kadar gidiyor. Ancak asıl patlama sanayi devrimi ile oldu. Buhar makineleri, fabrikalar, demiryolları, üretim hızlandı, ticaret küreselleşti, zenginler daha zengin oldu. Ama işçiler? Onlar için hayat pek de görünmez el gibi yumuşak değildi. Uzun çalışma saatleri, düşük maaşlar, iş kazaları. Bu zorluklar sendikaları, işçi hareketlerini ve hatta sosyalizm gibi kapitalizme rakip ideolojileri doğurdu. Hadi hakkını verelim, kapitalizmin bazı güçlü yanları var. Yenilik ve teknoloji, rekabet firmaları daha iyi ürünler yapmaya zorluyor. Bireysel özgürlük, insanlar iş, yatırım ve tüketim kararlarını kendi verir. Ekonomik büyüme, doğru uygulandığında refah artabilir. Yani bugün elimizdeki telefonlar, internet, hızlı ulaşım, bunların çoğu kapitalist rekabetin eserleri. Ama madalyonun diğer yüzü pek parlak değil. Gelir eşitsizliği. Servet küçük bir azınlığın elinde toplanıyor. Tekelleşme. Büyük şirketler rekabeti yok edebiliyor. Sosyal adaletsizlik. Kar odaklı sistem insan haklarını geri plana atabiliyor. Mesela herkes fırsata sahip deniyor ama gerçekte kimin nerede doğduğu, ne kadar zengin olduğu geleceğini belirleyebiliyor. Bugün kapitalizm farklı ülkelerde farklı şekillerde uygulanıyor. ABD gibi ülkeler serbest piyasa ağırlıklı bir sistem benimserken, İskandinav ülkeleri sosyal demokrasi modeliyle devletin sosyal desteklerini daha fazla öne çıkarıyor. Çin gibi ülkelerde ise kapitalizm devlet kontrolüyle harmanlanmış durumda. Kısacası kapitalizm tek tip değil ama temelinde hep aynı mantık yatıyor. Kar, kar ve biraz daha kar. Kapitalizmin en büyük tartışması şu: Bir yandan insanlara özgürlük, yenilik ve fırsat sunuyor. Diğer yandan eşitsizlik, çevre tahribatı ve sosyal adaletsizlik yaratıyor.
Kimilerine göre kapitalizm insanlığın motor gücü. Kimilerine göre ise kontrol edilmezse kendi kendini yok edecek bir sistem. Peki sizce geleceğin ekonomisi kapitalizm mi olacak yoksa bambaşka bir şey mi doğacak? İşte kapitalizmin perde arkası böyle. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olmayı ve yeni videolardan haberdar olmak için zil butonuna tıklamayı unutmayın. Yorumlarınız, fikirleriniz ve paylaşmalarınız bu kanalı büyütmem için en büyük motivasyon kaynağı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.